Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün Cubix kutu açılımı yapacağız ve videosunu da çekeceğiz. Annem de burada.
Merhaba.
Hemencik açalım.
Ben tutayım istersen.
Bir saniye. Kamerayı tutarken bir anda şey yapmak çok zor. Evet. Cubix'imiz burada. Şuradan bir hafif oynatmayı denedim ama
Şöyle sanırım, bir saniye anneciğim.
bir saniye. Biz bir durduralım. Arkadaşlar asıl yeri bulduk. Buradalar. Burada da böyle şeyler var. Bunlara bakacağız ve yapacağız. Oo, bu gerçekten zormuş yani, baksana.
Evet aşkım, ama biz yaparız.
Evet. Bu bir yarış oyunu anne bu arada.
Tamam bir tane.
Biz en iyisi bir işi bulalım, sonra başlatırız. Arkadaşlar biz annem ben anlattım oyunun nasıl olduğunu. Şimdi kamerayı koyayım. Arkadaşlar kamera için uygun bir yer bulduk.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Burası çok iyi. Şimdi biz gene bir bakalım. Biz ay neydi? Biz ilk önce bir hazırlanalım, sonra açarız kamerayı. Arkadaşlar hazırlandık. 3 2 anne dur, ne yapıyorsun, oraya koyma. Tamam, şimdi herkes görüyor. 3 2 1 başla. Nasıl ya bu?
Bu böyle çok zor ama yalnız bunun şeklini alması çok zor oluyor.
Allah, ben rahatça ne yapıyorum. Ama şu kısım çok zor.
İşte onu diyorum ben de sana yakışıklı.
Neredeyse yapacağım.
Yapacağım mı?
<laughs> Arkadaşlar bir saniye. Tamam. Neredeymiş?
Sanırım ben yanlış gidiyorum.
Benim doğru gittiğime hiç emin değilim.
<laughs> Ben de.
<laughs>
Biz bu işi başaramadık mı ya? Oldu mu sence? Çok yanlış giden bir şeyler oldu burada.
Bende yanlış giden bir şey yok şu an.
Hadi bakalım. Ben bir de kartın arkasını da yapacağım Deniz. Deneyeceğim.
Tamam, sana iyi başarılar. Ben yapmayacağım.
Tamam.
Çok az kaldı.
Benim bildiğin yanlış ya. Olmadı bu.
Hiçbir şey yanlış değil.
Benimki bak ayağının altında var.
Bir saniye arkadaşlar. Tamam.
Böyle çok uzun videolar da atabiliyor musun?
Sadece şeyde. De fotoğraflardaki kamerada.
Deniz senin oldu.
Arkadaşlar son bir dokunuşla iş bitecek.
Bir de oyun zor diye sevmiyorum diye ağlıyorsun. Oyunu yapıyorsun. Yaptın oldu.
Evet ama sadece bilmeyenlerle kolay yapabiliyorum.
Bir de bana bakın arkadaşlar.
<laughs> Şöyle güzelce göstereyim.
Aa, Deniz. Evet, Deniz kazandı. Tebrik ederim oğlum.
Arkadaşlar bir şuna bakın. Bir de buna bakın. Bir yanlışlık var mı sizce ya?
Bence yok. Helal olsun.
İkinci bölümünü babamla beraber bu sefer babamla yapacağız.
İyi geceler.
Anne kameraya el salla.
İyi geceler arkadaşlar. Ben şunu deneyeyim.
İyi geceler, şu an görünüyor muyum?